Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Ormanın en sessiz köşesinde küçük ve mutlu bir tavşan ailesi yaşardı. Bu yuva genellikle kahkaha ve huzur doluydu. Ancak bir gün anne ve baba tavşan arasında beklenmedik bir tartışma çıktı. Sesler yavaş yavaş yükselirken minik yavru tavşan oyuncaklarıyla oynamayı bırakıp başını kaldırdı. Annesi ve babası genelde sakin konuşurdu ama bugün farklıydı. Ne dediklerini tam anlamasa da onların yüzündeki ifadeler onu tedirgin etmişti. Minik kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Sessizce başka bir köşeye gidip battaniyesine sarıldı. Anne ve baba tavşan tartışmayı bitirip sessizlik içinde oturduklarında minik yavru tavşanın ortalıkta olmadığını fark ettiler. Birbirlerine baktılar ve ikisi de aynı şeyi düşündü. Tartışmaları yavrularını üzmüştü. Hemen onun yanına gittiler. Baba tavşan yavaşça yaklaşıp "Bizim tartışmamız seni korkuttu mu?" diye sordu. Minik yavru tavşan başını salladı. Gözleri dolu doluydu. Anne tavşan yavrusunun yanına oturdu. "Bazen anne ve baba anlaşmazlık yaşayabilir," dedi. "Ama bu seninle ilgili değil. Biz seni çok seviyoruz. Her zaman sevgiyle bir arada kalırız," dedi. Baba tavşan da ekledi. "Bazen birbirimizi daha iyi anlamak için çaba göstermeliyiz. Ama senin üzülmeni istemeyiz." Minik yavru tavşan annesi ve babasının yanında kendini güvende hissetti. Küçük patileriyle onları sardı. Günden sonra tavşan ailesi tartışmalarında daha dikkatli olmaya karar verdi. Çünkü aile olmak sevgiyle birbirini onarmayı bilmeyi gerektirirdi. Ve bu sevgi yuvalarını her zaman sıcak tutmaya yetti.